Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle ailenize yeni katılacak küçük bebeğiniz için konuklarınıza ikram edeceğiniz hoş geldin bebek kurabiyeleri hazırlıyoruz. Kız bebek kurabiyesini hazırlarken bir adet kurabiye ve renkli şeker hamurlarını kullanıyoruz. Ben bugün bebeğin yüzü için ten rengi, beşiğin çarşafı için pembe, battaniyesi için beyaz, puantiyeler ve kurdale için de sarı renkli şeker hamuru kullandım. Kurabiyemizi süslemeye beşiğin çarşafını hazırlayarak başlıyoruz. Pembe şeker hamurunu yapışmayacak bir zeminde hafif bastırarak çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Açtığımız şeker hamurunu kurabiyeyi keserken kullandığımız kalıp ile kesiyoruz. Çevredeki fazla hamuru aldıktan sonra hamuru keserken etrafında oluşan pürüzlü kısımları parmağımızın ucu ile düzeltiyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamuru kurabiyenin üzerine yapıştırıyoruz. Yapıştırmak için sadece su kullanmanız yeterli. Bir fırça yardımı ile hamurumuzun arka kısmını hafifçe ıslatıyoruz. Hamuru kurabiyenin üzerine yerleştirerek oklava yardımıyla çok bastırmadan açarak kurabiyenin üzerini tam olarak kaplamasını sağlıyoruz. Parmaklarımızla kenarlarını hafifçe düzeltiyoruz. Kurabiyemizi kenara alarak bebeğin yüzünü hazırlamaya başlıyoruz. Ten rengi hamuru bir miktar açarak uygun boyuttaki yuvarlak bir kalıpla kesiyoruz. Ben keserken krema sıkma aparatı olan duylardan kullandım. İsterseniz sizler şişe kapaklarını da kullanabilirsiniz. Hamuru kestikten sonra kenarlarını düzelterek kurabiyemizin üzerine yapıştırıyoruz. Yine aynı şekilde hamurumuzun arkasını fırça ile bir miktar ıslatarak pembe hamurumuzun üzerine yerleştiriyoruz ve hafifçe bastırarak yapışmasını sağlıyoruz. Bebek battaniyesinin yapımına beyaz şeker hamurumuzu açarak başlıyoruz.
Hamurumuzu açtıktan sonra kenara alarak battaniye yapımında kullanacağımız sarı hamuru da açıyoruz. Sarı hamuru da açtıktan sonra çarşafı yaparken kenarlardan çıkan parçayı da alıp küçük yuvarlaklar kesiyoruz. Ben kesme işlemi için kullandığım duyun diğer ucunu kullanarak bu küçük yuvarlakları elde ettim. Daha sonra beyaz hamurumuzu alarak kestiğimiz küçük yuvarlak hamurları beyaz hamurun üzerine yerleştiriyoruz. Oklava yardımı ile küçük yuvarlakların üzerine hafifçe bastırarak beyaz hamurun içerisine yerleşmesini sağlıyoruz. Hamurumuzu bir miktar daha açarak güzel desenli bir battaniye elde ediyoruz. Bu aşamada lütfen puantiyeleri oluştururken alt kısımlarını ıslatmamaya özen gösterin. Zaten bu şekilde hamurunuza rahatlıkla yapışacaktır. Hamurumuzu kurabiye kalıbını kullanarak kesiyoruz ve kenarlarda kalan pürüzleri elimizle düzeltiyoruz. Daha sonra üzerine desen veriyoruz. Ben çiçek deseni elde etmek için yine krema sıkma aparatı olan duylardan kullandım. Duy ile hamur üzerine hafifçe bastırarak desen oluşmasını sağladım. Hazırladığımız battaniyenin arka kısmına su sürerek pembe hamurun üzerine yapıştırıyoruz. Burada bebeğin yüzüne gelen kısımlarda katlama yaparak hafif kabarık durmasını sağlıyoruz. Yine aynı şekilde şekillendiricimizi kullanarak battaniyemizin alt kısmını da kabartıyoruz. Böylece bu kabartılar sayesinde battaniyenin altında yatan bebek görüntüsü elde ediyoruz.
Bebeğimizin gözlerini ve saçını gıda boyası kullanarak boyuyoruz. Artan pembe hamurumuzu kullanarak bebeğin emziğini hazırlıyoruz. Bunun için hamurdan küçük bir yuvarlak keserek sivri uçlu şekillendiriciyi kullanarak hamurumuzun ortasına küçük bir delik oluşturuyoruz ve ağız kısmına hafif ıslatarak yapıştırıyoruz. Toplu iğne başı büyüklüğünde yuvarladığımız beyaz hamuru emziğin üzerindeki çukura yerleştirerek emziğimizi tamamlıyoruz. Bebeğin yanaklarını kırmızı gıda boyası kullanarak boyuyoruz. Sivri uçlu şekillendirici ile çarşafın kenarlarını süslüyoruz. Kurdaleyi hazırlamak için sarı hamurumuzu açarak şerit oluşturacak şekilde kesiyoruz. Uçlardan V şeklini keserek kurdale şeklini tamamlıyoruz.
Harf kalıbını kullanarak hoş geldin yazısını kurdale üzerine basıyoruz. Kurdalenin arkasını fırça ile ıslatarak kurabiyemizin üzerine yapıştırıyoruz ve kurabiyemizi tamamlıyoruz. Erkek bebek kurabiyesinde de aynı adımları uygulayarak kurabiyeyi hazırlıyoruz. Ben bu süslemede bebeğin yüzü için ten rengi, beşiğin çarşafı için beyaz, battaniye için mavi şeker hamuru kullandım. Battaniyenin puantiyelerini ve kurdaleyi ise beyaz hamurdan hazırladım.
Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.